Ton balığı nasıl yenir? Konserve ton balığı tarifleri. Konserve ton balığıyla hem yemek yapması kolay hem de keyiflidir. Pek çok kullanım alanı olan konserve ton balığı sınırsız tarifte kullanılabilir ve severek tüketilebilir. Omega 3 bakımından zengin olan ton balığı sağlığına önem verenler, diyet yapanlar ve balıksız yaşayamayanların imdadına hemen yetişir. Değerli vitamin ve minerallerle dolu olan ton balığından vazgeçemeyenler konserve ton balığı ısıtılır mı, konserve ton balığı kızartılır mı gibi sorular soruyor. Uskumrugiller familyasından Orkinos cinsine ait bir besin olan ton balığı omega 3 kaynağıdır. Aynı zamanda selenyum, magnezyum, kaliteli protein ve B vitamini açısından da önemli bir değere sahiptir. Bu sebepten dolayı özellikle sağlığına önem verenler tarafından sık sık tüketilir. Öte yandan balık yemeyen çocuklara konserve ton balığı dikkat çekici geldiği için onlara farklı tarifler sunabilir ve böylelikle balık yemeyi sevdirebilirsiniz. Her zaman aynı tarifleri yapmaktan bıkmışsanız ve daha fazla tarife ihtiyaç duyuyorsanız konserve ton balığı harika bir seçim. Bu sayede tüm gününüzü mutfakta geçirmek zorunda kalmayacak ve lezzetine doyum olmayan işler çıkartacaksınız. Konserve ton balığını taze haliyle tüketmek çok daha doğru. Çünkü pek çok konserve balığı konserve edilmeden önce pişirme işleminden geçiyor. Yani bu kutudan çıkardığınız gibi doğrudan tüketebileceğiniz anlamına geliyor. Bununla birlikte konserve ton balığı ısıtılmaz diye kesin bir bilgi olmamakla birlikte ısıtılması durumunda sağlık sorununa neden olmaz. Yalnızca ısıtma esnasında dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Konserve ton balığı zaten pişirilmiş bir yiyecek olduğundan onu hafifçe ısıttığınızdan emin olmanız gerekiyor. Dikkat etmediğiniz takdirde ton balığının mükemmel dokusunu ve lezzetini bozma riskiniz kaçınılmaz. Konserve ton balığını ısıtırken dikkat etmeniz gereken bazı ipuçları şunlardır. Konserve ton balığını hafifçe ısıtmak için mikrodalgaya atabilir ve kolay bir şekilde ısıtabilirsiniz. Öncelikle ton balığını tabağa alın, üzerine kağıt havlu örtün. Bu sayede ton balığının doğal nemini koruyabilir ve kurumasını önleyebilirsiniz. Ardından mikrodalgaya vererek kısa sürede ısıtabilirsiniz. Isıtmak için başka bir yöntem ise tava sotelemedir. Tavaya ton balığınızı alın ve hafifçe ısıtın. Dilerseniz baharat ilave edebilirsiniz. Isınana kadar kısık ateşte sotelemeye özen gösterin. Aynı zamanda konserve ton balığını yağda hafif kızartabilir ve sebze ilave ederek lezzetli bir yemeğe dönüştürebilirsiniz. Diyette ton balığı nasıl yenir? Diyet esnasında ton balığını zayıflamak suretiyle kullanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken en önemli püf nokta nasıl pişirme işlemi kullandığınız. Ton balığıyla yapacağınız yiyecekler diyet yaparken fırında ya da sade haliyle tüketebilirsiniz.
Ton balığıyla yapacağınız yiyecekleri diyet yaparken fırında ya da sade haliyle tüketebilirsiniz. Diyet yaparken ton balığı yemenin en klasik ve güzel yolu salatalara eklenmesidir. Diyet esnasında ton balığını kızartma işlemlerinden kesinlikle kaçınmanız gerekiyor.